Yani şimdi ben Samandağ'ın bütün tarihini tabii bilemem.
Asi tarihi tamam. Asi tarihi evet. Liman, ticaret.
Yani şimdi buradan bu Asi Nehri'nden ticari gemiler, yelkenli. O zaman motorlu yoktu o zaman.
Evet.
Tabii motorlu yoktu. Yelkenli gemiler. Buradan geçip bizim şu andaki ikamet ettiğimiz yer orada Mina gümrüktü.
El Mina. He, zaten
Gümrük. Hayfa'dan mı, şeyden, Mısır'dan öbür taraftan gelen mallar buraya indiriyordu. Bir de Halep'ten gelen mallar oradan gümrüklenip çıkıyordu.
İpek yoluydu. He?
İpek, tabii aynen.
He, evet.
Aynen. Rahmetli dedem, Haşim dedem orada yanlarında ufak bir çatlı, yani kulübe filan dükkan açmıştı.
Hı. Limanın. Evet.
İşte gelenlere, gidenlere ihtiyaçlarını, gümrük vardı.
Gümrük vardı değil mi orada? Evet.
Aynen. Gümrük.
Evet. O
Ama senesini tam olarak bilmiyorum. Ama vardı orada.
Samandağ, Antakya, Hatay bildiğim kadarıyla bu ticaretle çok gelişti. Bu ticaret yollarını
Aynen. Deniz tabii denizden ticaret Hayfa, Mısır, Lübnan, Beyrut, <clears throat> bir de buradan Halep'e.
Cebeli Tarık'a kadar giderdi değil mi?
Avrupa'ya tabii buradan mal gitmezdi. Buradan İsrail'e, İsrail'den oradan aktarılıyordu.
Hmm.
Aynen.
Evet, evet, evet,
Buradan direkt Avrupa'ya gitmiyordu.
evet, evet.
Yok, İsrail. Genellikle biliyorsunuz yani ki bu Yahudiler, bunlar ticareti iyi bilenler, ondan dolayı.
Ticareti iyi biliyor. <laughs> Evet. Finansı da iyi bilirler.
Ya doğrudur.
Evet. Samandağ'ın bilinmeyen, şimdiki kuşakların bilmediği çok önemli bir özelliği. Antakya'yı Antakya yapan da bu İpek yolu ticareti.
Tabii aynen bu Asi Nehri, bu normalde bir ticaretin kapısıydı buradan ta şeye kadar.
Evet. Kapı evet.
Simon Kalesi'nin orada belki gitmişsiniz.
Hı hı.
Orada o Simon Kalesi'nin suyu Yayla Dağı'nın öbür şeyinden alıyorlardı. Borular hala döşenmiş. Ben orada çok balıkçılık yaptım, yani balık avladım. Borular duruyor. Buz gibi su. Suyun içinde. O gitmiş.
Simon Manastırı'nda.
Simon Manastırı'nın altında. Şu anda
Ha, evet. Tahmil Asa.
O manastıra suyu almak için oradan Yayladağ tarafından gel.
Ha, evet. Ha, döşemişler evet. Aşağıda Simon Manastırı'nın aşağısı.
Tabii döşemişler. Aynen. Aynen.
Zaten o yerleşke aşağıya kadar gidiyor.
Doğrudur. Aynen. Ben çünkü şahit oldum. Ben orada balık avladım.
Evet. Evet, evet.
Yoksa ben nereden bileceğim? Sordum tabii, oradaki köylüler dediler işte. Tabii ihtiyar yani. O zaman da ben 30 yaşlarındaydım. Onlar 70-80 yaşlarında. Şu anda 66 yaşındayım.
Allah yخلينا.
36 yıl önce.
Burası Boğaz, Asi Nehri'nin denize döküldüğü nokta.
Yani Asi'nin nehriyle denizle birleştiği yer nokta. Burası eskiden yani biz küçükken ben 12-13 yaşlarında böyle Asi'de yüzerdik, tertemizdi.
Evet.
Böyle yüzerken karşıya düz gidemedik. O kadar akıntılıydı ki, o kadar çok akıntı, berrak, yemyeşil suyu vardı.
He. He.
Tertemiz. Eve gitmezdik, hep suyu buradan içerdik.
He. <laughs> Evet.
Aynen.
Ben de
Ama şimdi değil ki su içme. Yani içine girme bile sakıncalı, hastalık kaparsın.
hastalık kaparsın onu. Ben küçükken, çocukken burada yüzdüm zaten. Karşıya geçmek istedim. Boğulma tehlikesi geçirdim. Amcamın oğlu, Sait amcamın oğlu beni çekti, çıkardı.
Aynen. Ya orada şimdi artık yok. O su yok işte, akmıyor. O su akmıyor.
Tekrar o Samandağ'ını tekrar deniz ticaretine açmak lazım. Belki bir ara
Ya açmak lazım şimdi burada artık liman artık burada imkansız yani. Şimdi ticaret eskiden İskenderun'da böyle bir ticari liman yoktu. Şey.
şeyi şu ismi Lütfü Savaş'ın başlattığı bir gemi yolcu taşıma şu ismi haka
Ha, yolcu taşıma tabii. Feribot, feribot.
feribot, o Kıbrıs aslında Beyrut
Feribot Kıbrıs şey arası, Samandağ bilmem ne. Yani kesin. Beyrut. Aslında buradan bak Asi'den o çok şahane olur.
Mehike tabii
Asi'den tabii. Hem daha yararlı. O Asi Nehri'ni böyle güzelleştirmek, etrafını düzenlemek daha şeye kadar, Çöğürlü mahallesine kadar bu düzelir.
daha yakın hemen.
Bunda bir şey yok.
Evet.
O kadar masraf da istemez.
Yok.
Yani Avrupa'ya gittim, ben Avrupa'da, Fransa'ya gittim, Almanya'ya gittim, Hollanda'ya gittim, Portekiz'e gittim, İspanya'ya gittim. Hollanda'da bütün şehir içi hep gemiyle.
Gemiyle.
Yani nakliyatı hep gemiyle. Ne kirlilik oluyor şehirde ne de bir şey. Yani deniz yoluyla, su yoluyla işte kanallar açmışlar. Asansörler mesela bir tepeye geldik. Tepenin orada asansör suyu kapatıyor, asansör yükseliyor, gemi geçiyor. Ondan sonra bir daha asansör indiriyor suyu, gemiyle birlikte iniyor gidiyor. Yani burada çok basit bir şey.
Çok basit, evet.
Çok basit ama yapmak istedikten sonra çok basit.
Yapmak istedikten sonra yapılır. Buradan Suriye'ye, Lübnan'a, Mısır'a kadar yolcu taşımacılığı rahat yapılabilir yani.
Şimdi yani tabii şimdi burada biz daha küçük NATO yolu diye bir şey var. Buradan geçiyor Suriye'ye kadar, Lübnan'a kadar bağlanıyor.
Hmm.
Oradan da İsrail'e. Buradan ben 12-13 yaşlarındaydım. Burada turistler geliyordu. Çevli'ye kadar duruyordu. NATO yolu nerede gideceğiz biz Suriye'ye falan diye.
He, evet, evet.
Yok. <laughs>
Allah yikavvik.